İnsanoğlu ne kadar garip değil mi Sarp? Dün Minecraft çekiyordum, bugün GTA 5. Oğlum o playlistin ismi ne lan?
Bilmem kim yazdı onu?
İnsanoğlu Garip Stunt Race.
İnsanoğlu ne garip yazacaktım. Sığmıyor abi ya.
Ulan terbiyesiz Rockstar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 online oynuyoruz ve kapışmalarımıza devam ediyoruz taklitçiler. Bu arada ben şöyle hemen seçeyim. Ben bir daha bu...
Dominator.
Dominatör mü?
Pisvasser Dominator.
Abi okey. Aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde biraz ucundan ufaktan boru almıştık. Şimdi Sarp'a o boru teslimatını
Ufaktan mı boru? Yani hani böyle şey inceden.
<laughs> iade edeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım abi.
Teslimatını iade edeceğiz derken ha doğru, geri iade edeceğiz.
Evet abi aynen. You are in for a good time.
Tamam. Alright.
Güzel yazı.
Hoppa, kaparım.
Oha ya.
Kaparım. Ben sağdan gidiyorum abi.
Oha.
Sağda hayır var. Devam. Dur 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 dur.
Ben de soldan.
Oha. Oha.
Oha aracın kayışına bak.
Aynen oğlum, dominatör yerinde durmuyor ha. Hop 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 hop.
Oha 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 abi cidden bu ne lan, nasıl kayıyor?
Oha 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 oha.
Oha. Lan lan.
Arkadaşlar harbiden yerinde durmuyor. Evet, çok takla bir kapışmaya hoş geldiniz be ya.
Oo.
Sarp ne iş? Yan yana gidiyoruz. Oha.
Sarp'la birinci.
Nasıl birinci?
Sarp'la birinci.
Nasıl birinci? Nasıl birinci? Nasıl birinci?
Murat.
Lan. Aa, oğlum. Oğlum durmuyor bu. Oğlum.
Dönüş çok zor.
Abi çok zor. Harbiden çok zor arkadaşlar. Hadi bakalım.
GTA oynamayı nasıl ne kadar özlemişim ya.
Oo, birinciyim.
Oha.
Aynen. Arkadaşlar hayat insanoğlu ne garip değil mi?
Nasıl birincisi ya?
Oha, ikinci oğlum. Lan oğlum ne biçim bu yarış ya?
Abi farklı yerlerden gidiyoruz. Dur bakayım.
Allah cezanı vermesin Sarp.
Oha.
Dur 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 dur.
Sarp'la birinci işte bu.
Arkadaşlar. Lan ben birinciyim. Ben birinciyim. Şşt, yapıştır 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 yapıştır. Oğlum bir ikinci oluyorum, bir birinci oluyorum ha.
Oo işte senin taktik geldiğin şeyler başlıyor.
Oha bu ne? Ya Allah cezanı vermesin. Yapma, sakın yapma. Sakın yapma. Sakın yapma. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Evet işte bu be. Be bam.
Lan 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 düştüm.
Düştün mü? <laughs>
Çok hızlı gittim. Nasıl kaydım ya?
Ya arkadaşlar şu an Takla King birinci oldu. Yalnız araçlar çok zor.
Abi çok kayıyor abi var ya. Gittim aşağı ya ama.
Aynen çok zor. You are in for a good time. Evet, güzel zamanlardayız.
Sürmesi imkansız ya araç.
Hadi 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 hadi. Oğlum çabuk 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 çabuk.
Ben kayan araç görmedim ya.
<laughs> Sarp 3'te 3 var ya, harbi yersen öyle bir güleceğim ki. Öyle bir güleceğim ki.
Yok abi.
Öyle bir güleceğim ki.
Çok. Ya abi bu ne ya?
Ya.
Aracın ya gene ya aman.
<laughs>
Nasıl araç yapıyorsunuz ya?
Oğlum hiç düşmedim. Hiç düşmedim Sarp. <laughs>
Ya ben daha yeni ikinci tura başladım.
<laughs> Sarp.
İkinci tura başlayalım.
Evet.
Ne kadar oldu?
Oo, ben şimdi bir turu bitireceğim abi.
Oha be.
<laughs> İşte bu be. Takla King için, Takla King için eller havaya arkadaşlar.
Ya abi bırak ya.
Takla King'e, <laughs> Takla King'e tezahürat yapın. Tezahürat yapın ki bu egolu herifin egolarını Lego yapıp kendisine teslim edelim.
Ya bırak ya.
Hadi bakalım.
Evli falan değilim ya.
<laughs> O, Sarp o gözlük ne öyle oğlum? <laughs>
Vay.
Arkadaşlar Sarp'ta bir video çekmiştik. Adam girişi benden habersiz böyle <laughs> niga miga yapmış abi herif ya.
Abi seviyorum ya videoları.
Bu arada sağ üst karta koyacağım o videoyu. Onu izlersiniz oradan. Hoppa.
Evet, unuttum mu acaba?
Lan lan lan. Yok yok unutmadım. Oha oha.
Geçen Xbox'ta şey demişsin. Bu insanoğlu ne garip bir fotoğrafını kesin koyacağım. Kesin demişsin, koymamışsın.
Abi unuttum ya.
Oha! Takla King yanımdan geçiyor.
İşte bu. Uç oğlum.
Abi hata yapsana.
Yok abi ben artık o işi geç bak. Gamepad'deyim ben Sarp. Sıkıntı yok.
Başlarım böyle işe ya. Ayıp oluyor.
Başlarım ya. Başlarım ya. Evet arkadaşlar. Yalnız güzelmiş ha. Harita harbiden güzelmiş.
Ya güzel de ben böyle bir araç görmedim ya.
<laughs>
Kabul etmiyorum ya.
Abi yapıştır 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 yapıştır. Sarp acaba DNF mi olacak?
Yok abi ne DNF'i ya, abartma.
İşte bu. Takla King, Takla King, Takla King, Takla King. Bam.
Ya bırak ya. Ya nasıl oluyor böyle bir şey ya?
Arkadaşlar <laughs> bugün bu videoyu rez alın abi. 3'te 3 yine yapacağım.
Oha. Ha, DNF olacağım sandım ya.
Hatta <laughs> you are in for a good time. Ya sen tamam ya, şekil yapma oğlum. Sonuncusun işte.
Lan.
<laughs> Sarp bir de burada var ya DNF oluyormuşsun şekil yaparken.
Abi vallahi bir kez olmuştum, hatırlatırım.
Aynen arkadaşlar.
Yok öldü. Ya nasıl kaybettim ilkini ya?
Evet. Sarp sana bir şey söyleyebilir miyim abi?
Söyle abi, ne söyleyeceğim?
Benim olduğum yerde sen daima 2 numarasın.
Ya bırak.
Hatta orta parmaksın.
Bırak ya, bırak.
<laughs>
Bana böyle eski şeylerle gelme abi ya. Al enter ya.
Abi ben buna like veririm. Arkadaşlar ikinci yarışa geçiyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum. Sarp ayarladı. Sarp da bilmiyor gerçi.
Evet.
Oynamadığımız yarışları oynamaya özen gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz taklitçiler.
Abi ben 24 level'ım, sen 49, kabul etmiyorum.
Ne alakası var oğlum o şey oyuncu level'ı.
Ya, olsun abi. Olsun.
<laughs>
Mızıkçı Sarpotilla.
Oo. Sarpotilla arkadaşlar, motor. Evet güzel. Bati var aynen.
Motor mu?
Ne alalım ya?
Abi şey alalım ya, BF'yi alalım.
Akuma. BF400 mü?
Aynen.
Okey. Abi ben o zaman şunu alacağım. Şu şeklimi bir değiştireyim. Arkadaşlar bu arada ben karakteri değiştirdim. Böyle bir iş bitirici mülayime getirdim abi. Nasıl?
Abi ne iş bitti biz ya? Bunu kazanmam lazım yeter ama ha.
Arkadaşlar Sprunku seçiyorum. Yani imaj hiçbir şeydir. Susuzluk her şey. Hadi bakalım. Ve kendime 1000 dolar veriyorum.
Yalanamadım. Yalanamadım.
Kendime 1000 dolar verdim.
Ben de kendime $1000 verdim.
Hadi bakalım. Sarp.
Haydi.
Arkadaşlar Kronos'tayız. The end of time.
Aha nasıl bir şey lan bu?
3, 2, 1, 0. Lan yediremedim ona. Lan önüme sürme. Önüme sürme. Ya oğlum çok oyun bozan bir adamsın Sarp. Ama onlar seni kurtarmayacak biliyorsun değil mi? Sarp onlar seni kurtarmayacak biliyorsun değil mi?
Niye abi? Niye abi? Dur. Aa! Lan rüzgarım oldu.
Sarp onlar seni... <laughs> Lan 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 çabuk. Oha oha nasıl döndün oradan? Lan oğlum burası ne böyle? Burası ne böyle? Sarp.
Abi dur. Aha bu nasıl bir harita lan?
Sarp burası ne böyle? Lan oğlum önümü görmüyorum. Dur. Hop işte bu. Geçtim geçtim geçtim. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? İşte bu be. Oha. Ya nasıl geçiyorsun sen beni ya havadayken?
La uçtu be, uçtu.
Ver oğlum. Hava kanalını ver bana. Hava kanalını ver bana. Hava kanalını ver bana. Hop. Lan sakın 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 sakın. Oha bu ne? Hava kanalını ver Sarp.
Vermem abi.
Oğlum versene terbiyesiz. Dur dur dur.
Oy ne güzel döndüm be.
Dur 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 dur.
Rallici Sarpotilla.
Arkadaşlar. Sarp'ı geçmemiz lazım.
Hayır abi.
Sarp'ı geçmemiz lazım. Üstten gideceğim ben. Ben üstten... Aa bu da geldi. Lan çabuk kaç kaç kaç.
Abi onu ver.
Hava kanalını vermem. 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 Lan oğlum nasıl ya?
Abi çeker.
Arkadaşlar şu an başa baş gidiyoruz.
Hayır abi çekil. Bir tur mu iki tur mu ne lan bu?
Ha bir hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hava kanalını ver. Hava kanalını ver.
Hayır.
Hava kanalını ver. Oha.
Ne bekliyorum?
Aa! Ah! Abi çok kötü şartı. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Ya nasıl alamadım checkpoint'i ya?
Arkadaşlar.
Neyse dibindeyim dibindeyim.
Çabuk. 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 Arkadaşlar. Çabuk. Abi burası neresi böyle? Nereye gittik oğlum?
Hiç bilmiyorum.
Aa, çabuk. Çabuk çabuk arkadaşlar. Son anda.
Ya çok uzaklaştım.
Son anda. Son anda. Son anda. Son anda geçtim. İnşallah bir turdur. Oğlum hadi. Çabuk. Çabuk.
Tur olmasın lütfen.
Galiba bir tur bu Sarp.
Evet ya, her yeri dolaştırınca genelde bir tur oluyor.
Aynen.
Hayır.
Çabuk. Çabuk.
Kaza yapsana.
Oo çabuk. Hayır oğlum yapmam. Klavye pişmanlıktır. Aa iki tur.
Süper.
Ya ulan ne güzel birinciydim be.
Süper süper süper.
Evet tamam arkadaşlar hadi. Hadi. İşte bu be.
Geliyorum ulan.
İşte bu. Sarp sakın gelme. Sarp sakın gelme.
Geleceğim hem de deli gibi dur.
Sakın gelme. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar. Hadi hata yapmamamız gerekiyor. En ufak bir hatayı affetmiyor.
Abi yaklaşıyorum sana.
Şu
Yaklaşacağım.
an aynen dibimde herif. En ufak bir hatada gideriz arkadaşlar. Ve çok deli olaya girmemiz lazım. Hadi.
Ne yapacaksın abi?
Yapmayacağım Sarp.
De çok deli yapacaksın.
Yapmayacağım. <laughs> Yapmayacağım oğlum. Yapmayacağım. Oha! Oha dibimde. Dibimde.
Gel buraya.
Lan! Lan dibimde adam. Oğlum nasıl bir yarış bu?
Gel buraya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk.
Gel buraya.
Abi yapıştır.
Kaçma abi benden.
Yapıştır. Oğlum çok güzel döndüm hadi. Çok güzel döndüm. Abi adama bak gözünü seveyim dibimde. Dibimde. Çabuk. Aa! Lan! Sakın. Gel buraya.
İşte bu hadi.
Ver o hava kanalını bana. Ver onu bana. Ver onu bana. Ver onu bana Sarp. Ver onu bana.
Çık git.
Ver onu bana oğlum. Ver onu bana. Aa işte bu. Son anda geçtim. Son anda geçtim. Son anda geçtim. Adamla kafa kafaya gidiyoruz ya. Yok böyle bir olay. Ya Sarp biz seninle yarışınca niye böyle oluyor?
Abi. <laughs> Abi.
Aa, işte bu be son anda. Son anda. Arkadaşlar geçeceğim. İlkini iki yapmam lazım.
Abi dibindeyim.
Lan görüyorum, görüyorum, görüyorum. Geçme, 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 geçme. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. <laughs> Abi yok böyle bir şey.
Aa, abi.
Lan ver hava kanalını. Hava kanalını ver. Hava kanalını ver. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Lan sakın geçemezsin beni. Geçemezsin beni. Geçemezsin. Geçemezsin. Oha. Oha. Oha.
Aa, abi geç.
Oha. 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 Çabuk. Çabuk arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynısı oluyor. Yine aynısı oluyor. Yine işte bu be. İşte bu be.
Ya böyle bir
<laughs>
hava kanalını almıştım, önüme kırdın ya.
Abi yok böyle bir şey.
Ya kesin geçiyordum, hava kanalını alıp yandan geçiyordum, önüme kırdı ya.
Aman Allah'ım yok böyle bir şey. <laughs> Sarp Atilla 1000 dolarını da aldı ben ona göre.
Ya resmen geçmiştim ya, hava kanalını almıştım ya.
Aynen fark ettim. Son anda önüne kırdım Sarp.
Ya bir de yavaşladım, normalde yavaşlamaz yanından uçar giderdi ya.
Haritadan çünkü izliyordum seni. <laughs> Abi deli gibi ama var ya arkadaşlar.
Dehşet bir yarıştı. Dehşet bir yarıştı abi.
Aa, ya ama abi gözünü seveyim. Kesin ve kesin o son yerde geç. Hatta yani çok güzel ayarlamıştım her şeyi. Ne alalım?
Abi proto alalım mı? Ama normal proto alalım.
ETR 1 alalım be.
İyi tamam. Bakayım bir. ETR 1.
ETR 1 güzel gözüküyor.
Okey.
Proto ile oynadık. ETR de oynadık.
Tamam okey. Tamam okey abi. Şöyle yapacağım. Kendime 2000 dolar veriyorum.
Öyle mi?
Aynen 2000 dolar abi. Bahis 2000 dolar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yalnız dehşetti yani. Başka bir şey demiyorum. <laughs>
Dur bakalım. Oha!
Sarı. Oha bu ne lan? Oha.
Çok sıkıntı.
3, 2, 1. Yapıştır. İşte bu. Tutturdum. Tamam süper. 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 Oha. Burası ne oğlum? Şeye benziyor. Ötekine benziyor ha. Bu da öyle bir şey.
Aynen.
Sarp yalnız çok... Oğlum ben... Burası bana çok zor gelebilir. Abi delirek diyebilirim bu haritada. Oo, oha. Oha.
Oha!
Sarp bu nasıl? Abi birinciyim. Birinciyim, çok güzel.
Bu nasıl bir harita be gerçekten?
Oo.
Lan!
Sarp'ı arkadaşlar. Sarp'a delirek çekmedim ama. İşte bu be. Tamam süper süper. Sarp.
Lan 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 bu ne? Ha?
Tamam bu ne oğlum, bu öküz gibi. Çabuk. Çabuk. Abi bu ne, gözünü seveyim.
Abi bu ne gerçekten ya?
Arkadaşlar haritanın güzelliğine bakar mısınız ya? Ve
Dur.
işte bu. Çok güzel. Çok güzel.
Geliyorum.
<laughs> Ha, aynı yola mı geldik?
Evet.
Oo, öyle hava kanalı falan mı şekli yapacaksın yoksa? Ha Sarp? Niye anonim oluyorsun?
Bak abi normal bir şekilde geleceğim.
Yine niye anonim oluyorsun? Yine anonim oluyorsun diyecektim. Taklaya geldim. Dur. Oğlum önümü görmüyorum. İşte bu.
Kamera ne oluyor? Kamera kendine gel ya.
<laughs>
Bazen kamera...
Arkadaşlar Sarp'ın egosunu nasıl aldık ama? Sesi bile çıkmıyor değil mi?
Daha bitmedi dur.
<laughs>
Abi kamera niye kendi kendine değişiyor ya?
Klavye pişmanlıktır Sarp. <laughs>
Ya bu kamerayı ben çözmem lazım.
Kamerayı 11 milyara yaptırdım. 9 milyara alan yok. Alan olur mu? Abi çok...
Yok geldi dur.
<laughs>
Ya kamera ya ne yapıyorsun ya? Ya önümü görmüyorum kamera yüzünden.
Arkadaşlar Sarp'ın bitişi. Ben dedim size bu videoyu rez alın dedim. Bakın daha videoya başlamadan önce söyledim bunu. Sarp'ın şu an egosunun <laughs> bitişine tanıklık ediyorsunuz arkadaşlar.
Daha bitmedi abi dur.
<laughs> İşte bu be. Oha, askeriye değil mi lan burası?
Geliyorum, deli gibi geliyorum. Evet, askeri.
Oo güzel. En sevdiğim. Hadi bakalım. Oo iki turmuş lan bu.
Evet, ne sandın?
Ya Allah cezanı vermesin. Tek tur olsaydı da işimizi bitirseydik be Sarp ya.
Öyle mi?
<laughs> Aa sağ taraftaki farklı gibi ya.
Geliyorum.
Hop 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 hop.
Sağ taraftaki torpilli.
Torpilli mi lan harbiden?
Yok be abi. Seninki daha iyi. Havada vakit kaybediyor bu.
Hop. Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Oyun bittikten sonra söyleyeceğim gerçi de. Bu havada hızlı gitmek için böyle aracın önünü aşağı doğru eğersen daha hızlı gidiyor.
Abi şu an benim kamera sıkıntımı çözmem lazım.
<laughs>
Onu sonra hallederim. Dur.
Kol bozuk abi.
Kamera bozuk ya. Kol bozuk olsa iyi.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Hadi, hadi. Kamera düzel.
Ama Sarp'a delirek çektim kardeşim. Dur bakayım, dur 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 dur.
Tamam, süper. Burayı atlattık. Güzel.
Lan takla atabilecek miyim? Takla King! Takla King! İşte bu be!
Yuh!
Gördünüz mü olayı? Havada ters takla attım.
Yuh be abi.
Oğlum Takla King olmak bunu gerektirir işte. Taklacılar sizin için de. Hadi bakalım. <laughs>
Hadi lan hızlan lan Sarp.
İşte bu.
Hadi oğlum.
Lan çabuk.
Yardır.
Sakın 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 sakın. Oo. Son anda yırttık ha. Hop. Tamam.
Sarp is coming.
<laughs> Sarpatilla'ya 3'te 3 çekeceğim arkadaşlar. İkinci kez. Alın işte size boru teslimatı completed. Hem de en temizinden.
Geliyorum.
Oha adam dibimde. Oha. Oha.
Geliyorum lan.
Lan herif. Oha.
Geliyorum.
Oha.
Haydi.
Lan sakın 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 bak sakın. Lan oğlum dur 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 dur. Tamam haritaya bakmayacağım. Aa!
İşte bu be.
Ya Allah cezanı vermesin, düzelsene ya.
İşte bu. Hadi.
Ya düzelsene kardeşim ya. Manyak mısın nesin ya?
Hadi. Sarp hata yapma oğlum.
Ya. Ya Allah cezanı vermesin ya.
Hadi oğlum Sarp. Haydi Sarp. Haydi. Haydi.
Lan. Lan çabuk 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 çabuk.
Haydi koş. Sakın hata yapma.
Çabuk.
Sakın.
Oğlum en ufak bir hatanda bitireceğim seni Sarp. En ufak bir hatanda bitireceğim oğlum. En ufak bir hata.
İşte bu be.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Abi.
Ya abi.
Ya ben orada hata yapmamıştım ya. Haritaya bakıyordum.
Bu 3'te 3'ü vermemek için var ya. Sustum sustum odaklandım. Yetişmek için her şeyi yaptım ve Takla King video boyu. Ya gerçi son el boyu konuştu ama sonra hatayı yaptı. İşte bu.
Oğlum playlist'i aldım. Yarışın kazananı benim. Tamam mı kardeşim? 3'te 3'ü de yaparız.
Olsun 3'te 3'ü ver.
Ama bak burada harbi ballıydın ha.
Ya ne balı abi. Ben hata yapacağımı biliyordum, o yüzden odaklandım.
Harbi ballıydı. Arkadaşlar harbiden ballıydı. Ben soldaki haritaya bakıyordum. Ve tam borunun içinde boru teslimatı oldu arkadaşlar ya. Ben buna like atarım.
Borunun içinde boru.
Ben buna like atarım. Çok güzel haritalardı arkadaşlar. Evet, bu tarz haritaları oynamaya devam edeceğiz. Deli like'larınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiğiniz sürece hepsi gelecek. Bu arada Sarp'ta da o oynadığımız GTA 5 videosu, <laughs> özellikle videonun girişine çok dikkat etmenizi istiyorum. Sağ üstteki kartta yer alıyor arkadaşlar. Ona da geçiş yapabilirsiniz. Hemen sağ üstteki karta tıklayarak. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.
Sarp continue'da orta parmağı görmeleri lazım. De abi. Kapatmıyorum videoyu. Gönder gelsin.
Ya çık git.
İşte bu. <laughs>
3'te 3 vermeyeceğim ulan.